Sosyal medya mecralarını güvenilir buluyor musunuz?
Ee, şöyle söyleyeyim. Yetişkinler kullandığı takdirde e, sosyal mecra e, verimli, yani doğru olduğunu düşünüyorum. Ama bunu doğru kullanan insanlar için. E, belli başlı e, ben hani genç kesim olarak belli başlı haberlere, belli başlı bilgilere ben sosyal medya, gerek internet gerek işte Google'dan ulaşabiliyorum. Ama küçük çocuklar için aynısını söyleyemem. Zaten ben küçük çocukların telefon kullanmasına da karşıyım. beş yaşındaki bir çocuğun telefon kullanmaması lazım. Çünkü aynı zamanda ben bir çocuk gelişimci olarak şunu söyleyebilirim. Çocukların beynini etkileyen en e, kötü bir etkin şey telefondur. Bunu söyleyebilirim. Telefonun kullanmamaları gerekiyor. Bunu da sağlayan ebeveynler. E, ebeveynlerin çoğu e, çok affedersiniz başlarını atmak için işlerimi yapayım, bana bulaşmasın, aman istediğini vereyim. E, bu şekilde yaklaştıkları için küçük çocuklara telefonu çok rahat veriyorlar. Sadece sosyal medya değil, belli başlı oyunlar da çocukların zihnini etkiliyorlar. Bunlar onların gelişim açısından ve akademik yönden çok büyük bir etki sağlıyor. Ama bir yetişkin, hani on sekiz yaşından itibaren bir yetişkin kullanabilir mi? Evet, kullanabilir. Onun ama faydalı bir şekilde kullanmalı. Ben aynı zamanda bir bilgisayar programcısı olarak tabii ki teknolojiyi çok verimli bir şekilde yararlanmalı, insanlara yararlanmasını tasvip ediyorum. Çünkü çağımızın artık teknoloji devrindeyiz. Bu yüzden hani yararlanmamız gerekiyor. Bu sosyal medya olabilir, YouTube olabilir, Google olabilir. Ama bunu kötü amaçlı kullanan insanlar var. Ee, bunların engellenmesi gerekiyor. Nasıl bir önlem alabilirler? on sekiz yaşından altındaki çocukların kullanmasını engelleyebilirler. Bununla ilgili bir yazılım geliştirebilirler. Mesela telefon e, verildiğinde belli başlı bayiler, Turkcell, Vodafone vesaire bunlar belli başlı etken kullanıyor. Belli e, sınırlama getirtiyorlar. O sınırlamayı sosyal medyaya da getirtirebilirler. on sekiz yaş altı çocuklar kullanmamalı. Çünkü e, günümüz gençliği e, özenti, e, özenebilirler. Bu çok normal, çok doğal bir şey. Aile çok fazla baskı yaparsa özenme kaçınılmaz oluyor ne yazık ki. O yüzden hani e, benim tavsiyem bazı şeylerde sınırlama getirmeliler. Bazı oyunları ebeveyn, bilinçli ebeveyn olmak gerekiyor. Bazı oyunların bilinçaltından e, ne işlediğini göstermesi gerekiyor. Görmeleri gerekiyor aileler. Bunu görmüyorlar. Mesela e, bazı videolar izleniyor YouTube'da. Bu işte küçük çocuklar babalarıyla, anneleriyle havuzda, denizde etkinlik yapıyorlar ve bunları YouTube'da yayınlıyorlar. Ama bunu e, yayınlamalarını doğru bulmuyorum. Belli, benim yeğenlerim mesela o videoyu çok izliyorlar. Doğru değil. Orada görüyor, aa o elbiseyi ben alayım, o oyuncağı da ben alayım. Maalesef hani ebeveyn e, işte aman yapayım, isteyeyim, istediği olsun dedikleri için buna çok dikkat etmiyorlar ne yazık ki.
Hı hı.
Hani e, Yoksulluk ya da zenginlik farklı e, farklı bir şey değil yani. Yoksul da zengin olmak farklı, e, önemli değil. Hani o çocuk zengin de olsa başka bir şeye özenebilir. Şiddete özeniyorlar. Yani bazı diziler, bazı filmler de mesela olmamalı. Çocukların izlememeli. E, bu yabancı dizilerin yayınlandığı platformlar da on sekiz yaş altında olmamalı. Çocuklar bunda çok fazla etkileniyorlar ne yazık ki. Bununla ilgili gerekli önlemler alınmalı. Teknoloji devrindeyiz. Bence alınabilir mi? Evet, alınabilir. Çünkü teknoloji gelişiyor. Her çağ, her zamanda ilerleyecektir teknoloji. Benim tavsiyem yararlı kullanılmak isteniliyorsa bununla ilgili önlemler alınmalı.